Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı pazarlar olsun. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile daha karşınızdayım. Özellikle Transfer Market'in yapmış olduğu bir haber var. Bakasetas'la alakalı önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Artı tabii Abdullah Avcı, Abdülkadir Ömür'le alakalı önemli bir açıklama yaptı. Sağ kanatta performansı düştü dedi. Onun asıl yeri 8 ve 10 numara dedi. Böyle dedikten sonra tabii ki de kafalarda hemen yeni kurgular çıkmaya başladı. Birazcık bunu da değerlendireceğiz. Artı tabii Maxi Gomez'in adı transfer haberleriyle alakalı anılmaya başlandı. Bütün bu detayları konuşacağımız gene dolu dolu sohbet tadında bir video. Tabii bunlara gelmeden önce biliyorsunuz dün Arjantin maçı vardı. Tabii Messi de dünya yıldızı, dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi Cristiano Ronaldo ile beraber. Hangisi iyi olduğunu bilmiyorum, siz söyleyin. Tabii Messi çok ciddi anlamda eleştiriliyordu. Son Dünya Kupası'nda neler yapacak, nasıl bir performans sergileyecek ama Messi'ye baktığımız zaman gollerini atmaya devam ediyor Dünya Kupası'nda da. Son maçta bir gol bir asist yaptı. Şapkadan tavşan çıkarttı. Yoksa Meksika çok iyi bir savunma yapıyordu. Ona rağmen Messi çok iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. İlk yarı neredeyse yürüdü. Evet, okey, ama ikinci yarıda abi golünü attı, takımını sırtladı, asistini yaptı. Messi'den zaten beklenen bu. Ben mesela özellikle bu sene Messi'yi çok yakından takip ediyorum. Paris Saint Germain'in hemen hemen bütün maçlarını izliyorum. Genelde durağan oynuyor ve top geldikten sonra bir şeyler yapmaya çalışan, gücünü, enerjisini hani boşa harcamak istemeyen bir oyuncu Messi şu an için görüntüde ve Messi dün golünü attı, bence çok güzel bir gol attı. Artı asistini yaptı. Belki asiste çok zor bir asist değildi. Yanına verdi. Oyuncu çok güzel vurdu ama asist asisttir arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Ve dün karşıma bir görüntü çıktı. Trabzonspor takımının 4 tane 10 numarasından bahsetmişler. Jaja 131 dakika ortalamasında golle sonuçlandırmış. Adrian 149, Bakasetas %50, Yusuf Yazıcı da %81 olarak değerlendirmişler. Ve sizce aklınızda hangisi kalır demişler. Ben arkadaşlar Jaja ile oynadığım için Adrian'la da oynadım. Adrian da çok iyi bir oyuncuydu. Adrian bence yanlış zamanda geldiğini düşünüyorum ben Adrian'ın takımımıza. Yoksa Adrian gerçekten inanılmaz iyi bir oyuncu ve lider özellikleri olan bir oyuncuydu. Hani Bakasetas'la tabii ki de oynamadık ama şu an bakıldığı zaman bu sezonun flash ismi Bakasetas'tır bana göre. Yusuf Yazıcı gitmeden önce iyiydi ama bana göre bu 4 tane 10 numaranın arasında en sona ben Yusuf Yazıcı'yı koyarım. Bu benim düşüncem. Daha sonra Adrian, Bakasetas ve Jaja diye gelir diye ben bir sıralama yaptım. Karşıma çıktı, dikkatimi çekti. Hem de gündem yok. Zaten konu çok fazla yok ve bu şekilde birazcık da videomuzu renklendirelim istedim. Şimdi tabii ki de Bakasetas'a geleceğim. Önemli bir iddia var. Bakasetas iddiasına geleceğim ama Abdullah Avcı'nın açıklaması var biliyorsunuz. Dedi ki Abdülkadir Ömür'ü ben sağ tarafta oynattığım zaman performansı düşüyor dedi.
Abdülkadir Ömür'ün ben şunu anlıyorum. O zaman hocam sen Abdülkadir Ömür'ü 10 numarada oynatacaksın. 8 numarada da oynuyor diyor ama ben 8 numarada Abdülkadir Ömür'ün oynadığını çok fazla düşünmüyorum. Oynayabildiğini düşünmüyorum ki Abdullah Avcı benim 8 numaram iki yönlü oynayan, 6-8 oynayan bir oyuncu olması lazım dedi. Abdülkadir Ömür bu oyun değil. Bu oyuncu değil. Bu portföyde bir oyuncu değil. Abdülkadir Ömür'ün 10 numarada eyvallah iyi oynuyor. Kesinlikle 10 numarada dribbling olsun daha başarılı oluyor ama şimdi kafadan geçen senaryo 3 tane yerli kuralında şimdi bakıyorum şu şekilde konuşulmaya da başlandı. Abdülkadir Ömür'ü 10 numaraya koyup Bakasetas'ı 8'e çekip Marek Hamšík'i dinlendirme. Şimdi Bakasetas'ı hani kaleden ne kadar uzak tutarsan o kadar kötü. O kadar bizim için eksi abi. O kadar Bakasetas'ın gol atma oranını aşağı çekersin. Abdülkadir Ömür 10 numaraya koyduğumuz zaman Abdülkadir Ömür'ün performansı nasıl olacak? Tabii ki de bu çok belirleyici bir kural. Bir etken olacak. Abdülkadir Ömür inşallah sağ kanatta performansını gösteremedi. Onun mevkisi değildi diyelim. Onun istediği yer orası değildi diyelim. 10 numaraya geçtiği takdirde bahane de kalmaz. Abdülkadir Ömür'den goller, asistler bekleriz. Dribbling, şut, orta bir şeyler bekleriz. Oyuncu eksiltmesi, patlama gücünü kullanmasını bekleriz. Şimdi ama benim düşüncem, şimdi Bakasetas'ı 8'e çekerse hoca bence hata yapar. Benim düşüncem bu. Çünkü Abdülkadir Ömür'ü oynatacağım, 3 tane yerli kullanacağım diye hoca Marek Hamšík'i belki kenara alabilir mi? Alabilir tabii. Her an her şey olabilir Marek Hamšík'le alakalı. Benim düşüncem sağ beki Hüseyin atarım, kafam rahat olur. Şu an Larsen çok ekstrem bir oyuncu değil. Çok ekstra da iş yapmıyor. Sağlam bir Hüseyin Türkmen'le sağ tarafta mecburen idare edelim. Ama ileride şimdi Visca'nın geldiğini hesaplıyoruz arkadaşlar. Visca'nın da ne zaman gelip gelmeyeceği tam net değil. Hala antrenmanlara %100 katılmıyor. Sağ tarafa atarım Visca'yı. Sol tarafa Trezeguet, ileriye Maxi Gomez atarım. Arkasına Bakasetas'ı atarım. Bu dörtlünün Türkiye Ligi'nde çok önemli işler yapacağını düşünüyorum. Bu dörtlü gerçekten bu dörtlü iyi bir sinerji yaratır, oluşturur. İyi bir şekilde organize olurlarsa ben bu dörtlüden çok iş çıkacağını düşünüyorum. Tabii hoca Bakasetas'ı 8'e çekeyim falan filan gibi senaryolara girerse o zaman bence bizim için sıkıntı olabilir. Bu benim düşüncem. Hani Ömür iyi oynayabilir ama Bakasetas'ın performansı düşer. Marek Hamšík'i kenara almayı planlıyor olabilir. Çünkü Marek Hamšík dinamizm anlamında bekleneni veremedi. Bakalım Marek Hamšík'le alakalı da çeşitli iddialar var. Tabii şu an biraz daha olgunlaşmasını bekliyorum ben de. Olgunlaştıktan sonra bunları da konuşuruz. Şimdi Maxi Gomez'in İspanya'dan teklif olduğunun iddiası var biliyorsunuz. Celta Vigo takımı istiyor Maxi Gomez'i. Şu anki mevcut şartlarda Maxi Gomez gider mi? Gidebilir mi? Gönderilmeli mi? Maxi Gomez'in ben gerçek oyununu gördüğümüzde hala düşünmüyorum. Maxi Gomez bize geldiğinden beri beklenenin çok altında. Oyun anlamında da altında, skor anlamında da altında ve hani Umut Bozok'la ikisinin arasında çok büyük bir farklar göremiyorum. Maxi Gomez'e 3 milyon euro civarı konuşuluyor ki bizim aldığımız fiyata zaten vermez diye düşünüyorum ben kulübümüz. İlla ki bu parayı yükseltmesi lazım. Devre arasında transfer yapmak zordur. Devre arasında bu tarz oyuncu, Maxi Gomez problemli bir oyuncu değil. Maxi Gomez'den biz şu an için takımımızda oynayacak, kalırsa devam edecek. Bir gönderelim gibi de bir düşünce yok. Ama iyi bir para gelir. Devre arasında iyi bir alternatifle yer değiştirebilirsek tadından yenmez. Sezon başı Cornelius'u gönderdin 6'ya, gittin. Maxi Gomez'i getirdin, çok cüzi bir rakama, uygun bir rakama getirdin. Yani bu tarz transferlerle yoluna devam edebilirsin. Her an her şey olabilir ama Celta Vigo takımının istekli olduğunu İspanya basınında yazıyor. Bizim basınımızda yazıyor. Her taraftan da iddia ediliyor. Bakalım bu gelişmeler de önemli gelişmeler. Tabii ki de yakından takipçisi olacağız arkadaşlar. Şimdi Transfer Market'in yapmış olduğu bir haber var. Bakasetas'ın, tabii Bakasetas'a bir parantez açalım, ondan sonra gelelim habere. Bir kere milli takımında adam her maç gol atıyor. Milli takımının kaptanı. Türkiye Ligi'ne gelelim, dönelim. Bizim takımımızda da en skorer oyuncumuz. Oyun anlamında da iyi. Fizik anlamında da iyi. Liderlik özelliği de var. 8'e koy, 10'a koy. Her türlü bir şekilde oynuyor. Bir şekilde oranın hakkını vermeye çalışıyor. 8'de ne kadar performansı düşse de oyuncu iyi niyetli bir oyuncu. Takımını sahiplenen bir oyuncu. Ben teknik direktör olsam Bakasetas gibi bir oyuncuyu kadroda tutmak isterim. Kadromda görmek isterim arkadaşlar. Şimdi Transfer Market'in yapmış olduğu haberde dün karşıma çıktı. Bakasetas için İtalya'da özellikle Fiorentina, Torino ve Sassuolo takımlarının istediğini söyledi. Şimdi bu tabii ki de önemli iddia. Bu normal. Bu tarz iddialar gelebilir. Bu tarz iddialar oyuncuların kafasını karıştırmaktan ziyade oyuncuyu motive eder. Demek ki ben doğru işler yapıyorum. Benim hakkımda transfer haberleri çıkıyor diye bu tarz haberler oyuncuları bozmaz arkadaşlar. Sadece oyuncuyu nasıl bozar? Bakasetas gitmek ister. Kulübümüz Bakasetas'a der ki biz seni göndermeyeceğiz. Biz seni tutacağız der ama Bakasetas'a çok güzel 3-4 tane teklif gelir. Bakasetas bu teklifleri menajer aracıyla alır. Kulüp bu oyuncuyu vermeyeceğim seni derse o zaman bozulabilir. Ama kulübünde memnun. Yani her şey güzel giderken bu tarz haberlerin çıkması güzeldir. Biz de top oynadık. Bizim de hakkımızda birçok transfer haberleri çıktı. Bunlar bizi daha da motive ediyor. Daha da istekli hale getiriyor. Bazı zamanlarda bakıyorum ya işte kafası karıştı falan. Öyle şeyler yok arkadaşlar. Bir futbolcunun kafası gitmek isterse karışır. Bir futbolcu ben gideyim, Trabzonspor takımında artık misyonum tamamlandı, daha başka bir takım bulabilir miyim düşündüğü an orada kafa gidebilir arkadaşlar. Ama onun dışında ben hani bir oyuncunun kafasının karışacağıyla alakalı düşünceleri doğru bulmuyorum. Kolay kolay karışmaz arkadaşlar. Profesyonel oyuncular. Bakasetas tecrübeli bir oyuncu zaten. Marek Hamšík'in hakkında da iddialar var bakın. Ama şu an bugün bu konuyu kapatacağız. Bu konuya girmeyeceğim ama daha sonra Marek Hamšík'le alakalı da önemli iddialar var. Onları da konuşacağız. Biraz daha olgunlaşsın bekliyorum. Biraz daha sesler yükselsin. Ondan sonra biz girelim o konuya.
Tabii Visca gelmesiyle beraber dediğimiz gibi dengeler değişecek. Takımımızda iyi bir antrenman dönemi geçiyor. Dün takımımız gol vuruşu çalıştı mesela ve yandan orta, özellikle yandan ortalardaki eksikliğimizden bahsetmişti. Dün tabii artık Trabzonspor takımımızın sosyal medyası bize antrenmanlarla alakalı ipuçları da veriyor ve biz de oradan elimizden geldiğince bu ipuçlarını alıp sizlere sunmaya çalışıyorum. Düşüncelerimi söylüyorum, yorumluyorum bunları. Dün yandan orta kestiler, gol vuruşu çalıştılar. İki tane önemli eksikliğimizin üzerine bir antrenman gerçekleştirdiler. Sabah akşam yoğun bir tempo halinde. 3 Aralık'ta ilk hazırlık maçımızı Antalya'da oynayacağız. Tabii 3 Aralık ben de çok merak ediyorum. Abdullah Avcı işte Bruno Perez'i oynatacak. Visca'nın ben yetişebileceğini çok düşünmüyorum. Böyle 90 dakika oynayamaz. Belki 5-10 dakika, 15 dakika Visca'ya atar diye tahmin ediyorum. Tabii sizlerden gelen soru üzerine şunu da söyleyelim. Süleyman Cebeci'yi de inşallah izleriz. Altyapıdan gelen oyuncuların takımdaki eksiklikleri doldurmak için geldiğini unutmayın. Karıştırmayın. O altyapıdan 7-8 oyuncu geldi işte biz bunları oynatacağız, izleyeceğiz falan gibi bir hayal dünyasına girmeye gerek yok arkadaşlar. Hani gündem dolu değildi bugün. Gene pazar zaten biliyorsunuz. Zaten liglere ara verildi. Takımlar çoğu kamp döneminde kapalı. Kendince hazırlıklarını yapıyor. Herkes kendisini güçlendiriyor. Eksikliklerini gideriyor. Bir taraftan transfer dönemi tabii ki de devam ediyor. Transfer dönemi hazırlıkları devam ediyor. Transfer dönemine şurada çok az bir süre kaldı. Ve ara olmadan hemen ligler devam edeceği için her takım başlar başlamaz çat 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 transferlerini yapmak isteyecek. Tabii bizim takımımızla alakalı en ciddi isim, yani resmi isim gibi düşünebileceğimiz Onur Bulut var. Beşiktaş da istiyor, biz de istiyoruz. Onur Bulut Trabzonsporlu olduğunu iddiası var. Eşinin Trabzonsporlu olduğunu iddiası var. İnşallah oyuncu da gelir. Bize lazım, yerli oyuncu lazım arkadaşlar. Özellikle savunmada şimdi Eren aldık. Onur'u da sağ beke koyarsın. Hani Bruno Perez gelecek, okey, eyvallah ama Onur Bulut'un da gelmesi gerekiyor. Bazı maçlarda ona göre hamle yaparsın. Sağ beke çat Bruno Perez'i alırsın. Onur'u atarsın. İleriye hücumunu atarsın. Bunlar hamle anlamında önemlidir. Elimden geldiğince değerlendirmelerimi yaptım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Herkese hayırlı bir pazar diliyorum. Kemik kitlem, sizleri ayrı seviyorum. Buradasınız biliyorum. Allah'a emanet olun.